Merhabalar, bugün merceğimizi panik atak ve panik atak tedavisine doğrultuyoruz. Bugün bu konuyu sizinle konuşmak istiyorum. Panik atak bildiğiniz gibi son yıllarda çok fazla sıklıkla görüyoruz. İnsanların hayatında özellikle bu pandemi sonrası korona döneminde panik atak çok fazla olmaya başladı. Panik atak geçiren insanlar her an bir kaygı içindeler. Her an kötü bir şey olacakmış hissiyle yaşarlar ve öyle bir hale gelir ki artık böyle ölme korkusu, kalp krizi, felç geçiriyormuş gibi şikayetlerle kendilerini acile atarlar. Bu elbette çok sıkıntılı bir durumdur. Çünkü her an kaygıyla yaşamak, yaşadığınız anın keyfine, lezzetine, tadına varamamak demektir. Peki bunun tedavisi var mı? Elbette var. Biz nasıl bir tedavi yöntemi uyguluyoruz? Biz aslında çoklu tedavi yöntemi uyguluyoruz ve holistik, bütüncül yaklaşıyoruz. Sadece ilaçlarla panik atak tedavisi maalesef yapılamıyor. Sadece olayın üstü baskılanmış oluyor. Ve sonradan tekrar çıkıyor. İlacı bıraktığınızda tekrar ortaya çıkıyor. Peki olayın kökeni nereye dayanıyor? Olayın kökeni aslında çocuklukta yaşanan bir travmaya dayanıyor. Ve genellikle o travma bulunduğunda ve çözüldüğünde aynı şekilde panik atakta buharlaşıp kaybolup gidiyor ve bir daha hiç hayatınızda sizin karşınıza çıkmıyor. Tedavide neler yapıyoruz? Tedavide çoklu tedavi yöntemi kullanıyoruz. Akupunktur tedavisi kullanıyoruz. Aromaterapi kullanıyoruz. Duygu odaklı terapi yapıyoruz. Hipnoz yapıyoruz. Regresyon yapıyoruz. Bilişsel davranışçı tedaviler uyguluyoruz. Toplamda panik atak 8-10 seans içerisinde tamamen çözülüyor ve kayboluyor. Bizim birçok hastamız var. Çevre illerden de geliyorlar. Ve bunları çalışarak bu klinikte bunları tamamen tedavi edebiliyoruz.